Ace 550 milyon beli ve Jack tam 1 milyar beli. En yüksek ödül şu ana kadar 1 milyar beli. Bunun arkasında saklanan güç tam olarak ne? 1 milyar beli nedir ya? Nabersiniz kardeşlerim? Ben Fantastik Ceo. One Piece animesinin 759. bölümünün incelemesine hoş geldiniz. Cidden güzel bölümdü. Minklerin Jack'ler olan savaşını ve atmosferini bize çok iyi işliyorlar. Bölüm bölüm buna daha çok şahit olabiliyoruz diyebilirim. Ve Jack'in ödülü tam 1 milyar beliymiş. Şu ana kadar gördüğümüz en yüksek ödül buydu kardeşlerim. Değineceğim birkaç nokta var. Öncelikle hikayeden başlayacağım kardeşlerim. Sonunda Inuarashi ortaya çıktı ve Jack'e karşı koymaya çalıştı. Jack ve Inuarashi arasında kısa çaplı bir savaş görebildik. Minkler ve Jack'ler arasındaki savaş devam etti. Volkanik patlama oldu ve adayı sular bastı. Ve atmosferi öyle bir yansıttı kiler bize. Ben bir an dedim ki ben de Mink olmak istiyorum dedim. Ellerimden elektrik falan çıksın dedim ve Jack'e karşı koyayım dedim. Jack'e artık uyuz olmaya başladım. Adama dinlettiremiyorlar. Raizo denilen herif burada yok diyoruz. Adam halen dinlemiyor ya. Dinlemiyor. Dinlememesi çok normal. Adamın 1 milyar bellilik ödülü varmış. Zaten bir kötü adam için bu ödülün egosu ona fazlasıyla yeter ve adam Kaido'nun adamı, aynı zamanda antik Zoan türü meyveye sahip. Tabi bu meyveden ben çok bir şey göremedim. Mamut mamut meyvesi olmasına rağmen hani çok ağam şahım böyle bir saldırılar göremedim. Her neyse, bu noktaya değineceğim. Inuarashi Jack'le olan kısa çaplı savaşında şu noktayı çıkarabilirim. Inuarashi'nin gücü az çok varmış. Az çoktan kastım ne sizce? 1 milyar bellilik adama kafa tutan adam, savaşabilen adam ve sonunda hayatta kalan adam demektir ki az çok gideri var. Inuarashi az çok güçlü biri. Bunu ortaya çıkarabiliriz. Ve bu adam Shanks'i tanıyormuş. Acaba Inuarashi'nin geçmişinde neler çıkabilir? Yorumlarınızı eksik etmeyin. Bu noktayı ben de merak ediyorum. Inuarashi ile Shanks arasında ne bağlantı olabilir? Bunu geçen bölümde az çok değinmiştim. Bu bölümde de tekrardan aklıma geldi çünkü adam Jack'e kafa tutacak bir seviyede. Ve vardiyalar değişti. Daha sonra Nekomamushi ortaya çıktı. Nekomamushi de gece kralıymış ve kediydi kendisi. Ve bir gelişi var Nekomamushi'nin kardeşlerim. Miyav diye bir giriş yaptı. <laughs> Çok iyiydi orası. Nekomamushi'nin miyav diye bir giriş yapması çok iyiydi. Çok iyi bir giriş yaptı ve adam Jack'e kafa tuttu. Evet, normal bir evrende olsaydı bu olay kedi vs fil olurdu ama öyle bir şey, pardon, kedi vs mamut olurdu ama öyle bir şey olmadı. Nekomamushi vs Jack oldu ve sonucunda Jack insan haline büründü ve insan hali adamın fazlasıyla iyi ya. Fazlasıyla böyle bir vahşi bir havası var Jack'in. Şöyle bir boynuzları var zaten. Böyle bir kasket gibi bir şey giymiş ve şurasından bir şey çıkardı Jack. Kılıç gibi bir şeydi. Çok değişik bir şeydi. Şöyle bir şekilli bir şeydi.
Ve bu adam hem kılıç ustalığı yapıyor hem antik Zoan türü meyveye sahip ve 1 milyar beli ödüle sahip, aynı zamanda Kaido'nun adamı. Yani fazlasıyla Jack hakkında bilgi aldık diyebiliriz. Jack önemli bir karakter bence. Şu an bunu daha iyi yansıttılar animeye. Her neyse, Nekomamushi ile Jack arasında küçük çaplı savaşta Nekomamushi az çok ona karşı koydu ve animede güzel sahneler görebildik. Volkanik patlama oldu, etrafı sular bastı. Atmosferi çok güzel yansıttılar. Bu atmosfer olayına değinmek istedim çünkü ben kendimi o an Minkis gibi hissettim. Siz nasıl hissettiniz bilmiyorum ama cidden güzeldi. Bu noktaya değinmek istedim çünkü bölüm bölüm inceliyoruz animeyi ve her bölümde yaşanılan sahneler, atmosfer, çizimler, savaşlar, karakter analizleri, teoriler, bunların hepsine değinmem gerekiyor. Biraz ayrıntıya kaçıyoruz ama olsun, bence mükemmel oluyor kardeşlerim. Siz de yorumlarınızı eksik etmeyin, mutlaka yorumlarınızı yazın. Sizleri çok seviyorum çünkü siz olmazsanız benim incelememin hiçbir noktası, anlamı kalmaz kardeşlerim. Her neyse, sonunda Sanji'ler bir sonraki bölümün öngörüsünde adaya ayak basıyorlar. Sanji'ler 5-6-10 bölümde herhalde önce Shiphead'le bir savaş vermişti. Shiphead'i biliyorsunuz, o yanındaki Jack'in yanındaki adam. Ve o da yapay şeytan meyvesi yemişti. Smiley'den üretilen. Gifters'ler de yapay şeytan meyvesi diyebiliyoruz. Ve Shiphead'i Sanji yeniyor. 2-3 hamleyle Sanji işini bitiriyor. Demek ki Shiphead fazla güçlü bir karakter değilmiş. Belki de yapay şeytan meyvesi onlara dezavantaj kazandırıyor. Ne kadar güçlü gözükseler de. Çünkü ben fazla güç göremedim onlarda. Bir de bu Raizo denilen herif acaba ne saklıyor? Bu Jack'lerin 1 milyar bellik adam ta buraya kadar gelip Raizo'yu neden arıyor? Bu Raizo'nun arkasındaki gizli şey nedir? Ben de bunu çok merak ediyorum. Ve bunun Kinamonlarla tam olarak ne ilgisi var? Bu nokta aslında önemli bir nokta. Çünkü 1 milyar bellik adam gelip bu adamı neden arasın? Neden bir ülkeyi harap etsin ve kimseyi dinlemesin? Raizo, Kaido'yla ne ilgisi var? Neler yaptı bu adam? Merak ediyorum. Bakalım bu noktaya nasıl değinecekler animede? Bu noktadan teori çıkabilir. Raizo'nun acaba Yonkolularla ilgili böyle bir müttefik veya gizli böyle bir şeyler mi yaptı? Tam olarak bilmiyorum ben de neler çıkacak. Bakalım hep beraber göreceğiz bunu kardeşlerim. Ve birazcık da Jack'in 1 milyar bellik ödülünden bahsedeceğim. Ace'i biliyoruz, 550 milyon beliydi. Beyaz Sakal'ın ikinci tümen komutanıydı. Ve Ace 550 milyon beliydi ve Ace'in ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Amiralleri kafa tuttu. Kendisi fazlasıyla güçlüydü ve Mera Mera no Mi meyvesine sahipti. Ace'in ne kadar ünlü olduğunu biliyorduk ve Goldie Roger'ın oğluydu. Ve acaba bu ödül Roger'dan önce mi Roger'dan sonra mı oldu? Hani Roger'ın oğlu olduğu bilindiği için mi 550 milyon koydular yoksa gücü için mi koydular bilmiyorum. Bu ödülleri tam olarak neye göre yansıtıyorlar? Acaba arkasındaki kuvvetlere göre mi? Acaba Jack'in arkasında Kaido var diye mi bu kadar çok ödül biçtiler yoksa gücü yüksek olduğu için mi? Bakalım bunu ilerleyen bölümlerde daha çok görebileceğiz kardeşlerim. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki bölümde Nekomamushi, Sanji, Ve Kaido'nun adamı Jack arasında nasıl bir savaş dönecek çok merak ediyorum. Bu bölümün sonuna geldik. Bu incelemenin sonuna geldik kardeşlerim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz abone değilseniz tayfamıza katılmayı unutmayın. Yanlışlarım varsa mutlaka yorumlarda belirtin kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Fantastik Kardeş Yumruğu. Hoşçakalın.